Herkese hayırlı geceler dileriz. 21 Şubat günlerden pazar. 9. hafta başlıyor analiz videosuyla karşınızdayız. Geçen haftaki videomuzu ses sistemindeki sorundan dolayı çekememiştik. Şimdi kaldığımız yerden tekrar 9. hafta ile devam ediyoruz ve GBPUSD ile başlıyoruz. GBPUSD yaklaşık 1.40 seviyelerinde 8. haftayı kapattı. GBPUSD'de yukarıdaki artık mavi alanımız 1.41.15'te başlıyor. Şu alttaki kırmızı ve 1.41.58'de son buluyor. Buralara geldikçe satıcıların devreye gireceği bir süreç olabilir. Bir de önemli bir destek 1.38.96, buna 1.39 diyebiliriz. 1.39'un üzerinde kaldığı sürece şu noktalardaki harekete, yani 1.39'da 1.41 arasındaki harekete devam etmesi olası. Belki haftaya biraz düşerek başlayabilir haftanın ilk günü. Sonrasında tekrar bu çizgiye, yani 1.39'a yaklaştıkça yukarı yönlü hareketler karşımıza çıkabilir. Ana desteği de söyleyelim. Ana desteğimiz de 1.38'de, şu görmüş olduğunuz mavi alanda. Oralara inme olasılığını zayıf görüyoruz ama olur da inerse çok ciddi alımların tekrar buradan itibaren yukarı yönlü başlayacağını da düşünmekte fayda var. Gelelim Euro dolara. Euro dolar haftayı 1.21.15'lerde kapattı. Tam 1.21.20 seviyelerinde bir direnç var. Bu direncin altında kapattı. Belki birazcık aşağı yönlü hareketler, 40-50 pipslik hareketler Euro dolarda da görülebilir. Ta ki 1.20.70'lere kadar, şu yeni çizmiş olduğumuz kırmızılara kadar bu iki kırmızı alan arasında gitgeller olabilir. Hangi yöne kırılırsa o yöne doğru ilerleyen günlerde, yani haftanın ikinci ve sonraki günlerde hareket devam edebilir. Yani burada 1.21.20 ile 1.20.21 arasında ki sürece bakacağız ve bu arada birkaç gün git gel olabileceğini de düşünmek lazım. Ana desteğimiz 1.19.15'te. Ana direncimize uzak uzak noktadayız ama yine de söyleyelim 1.22.82 seviyelerinde. Ama öncelikle şu iki kırmızı alan arasında 1-2 günü geçirme olasılığımız yüksekmiş gibi duruyor. Gelelim Gold'a. Gold 1783'lü seviyelerde 8. haftayı kapattı. Bunun için önemli destek, önemli direnç alanlarımız neler? 1745'li bölgeler, şu mavi alan önemli destek. 1820'li bölge, şu yukarıdaki mavi alanda önemli direnç.
Bu arada git gel olabilir. Yani yukarı yaklaştıkça satıcılar, aşağıya yaklaştıkça alıcılar devreye girebilir. Olur da 1745'teki şu alttaki nokta kırılırsa, beklemiyoruz ama kırılırsa fiyatlama 1700'lü seviyelere kadar gidebilir. 1700'lü seviyelerde çok ciddi alıcıların beklediğini düşünüyoruz. Tekrar fiyatları eğer olur da sürpriz bir şekilde 1700'lere düşerse 1800-1830 bantına 3-4 gün içerisinde çok büyük hareketlerle yukarı yönlü hareketleri sürdürebileceğini şu aşamada öngörüyoruz. Gold'daki durumumuz bu. Gelelim Türk lirasına. Türk lirasında da önemli destek alanımız 6.85 bölgemiz. Şu gördüğünüz mavi alan. Önemli direnç 7.25 alanı. Alttaki destek alanına yakınız. Biz desteğin sürekli üzerinde kalacak bir hafta umuyoruz. Yani bu 9. hafta boyunca kuvvetle muhtemel bu destek aşağı yönlü kırılmayacak. Yani 6.87 ile 7.01 arasında gitgellerin olabileceği bir hafta bizi bekliyor gibi gözüküyor. Olur da 7.01 yukarı yönlü 4 saatte kırılırsa 7.01'den 7.10-15'lere doğru yukarı yönlü hareketler ekranlara yansıyabilir. Ama öncelikle 6.85'e yaklaştıkça alıcıların 7.01'e doğru fiyatlamaları itme olasılığını olduğunu düşünmek lazım. Son olarak Brent'e gelelim. Brent bizim platformumuzda 62.50 seviyelerinde. Önemli direnç 66.17, önemli destekse 58'li seviyeler. Fakat 58'den önce 61 seviyelerinde önemli bir destek daha var şu kırmızı alanda. Yani 61'e yaklaştıkça tekrar yukarı yönlü 100-150 pipslik hareketlerin olabileceğini düşünüyoruz. Eğer olur da 61 aşağı yönlü kırılırsa fiyatlamalar 58-20'lere kadar, yani şu görmüş olduğunuz mavi alana kadar inebilir. Eğer buraya inerse de ciddi alıcılarla tekrar fiyatlama 60-61 seviyesine hızlı bir şekilde, tıpkı az önce Gold'da da söylediğimiz gibi hızlı bir yukarı ivme burada da başlayabilir. Gold'da 1700 seviyesindeydi. Brent'te de 58'li seviyeler yukarı yönlü yoğun bir alıcının devreye girme olasılığı olan iki önemli nokta bu hafta ve önümüzdeki hafta için takip edilmesi gereken noktalar bunlar. 9. haftayı kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılar dileriz. Hayırlı geceler.